Merhaba, yemekyapsanacom'a hoş geldiniz. Yoğurtlu kereviz salatası tarifi. Kerevizi sevmeyenlerin bile çok beğeneceği, hem çok lezzetli, hem de çok sağlıklı bir tarif. 1 adet orta boy kerevizi soyup birkaç parçaya ayırın. Yarım limon suyu eklediğiniz suda 10 dakika bekletin. Sonra rendeleyin. 2 su bardağı yoğurdu, 2 diş ezilmiş sarımsağı, yarım çay bardağı zeytinyağını, 1 yemek kaşığı naneyi, yarım su bardağı iri parçalanmış cevizi ve tuzu bir kapta karıştırın. Tarifin önemli püf noktalarından biri, kerevizi limonlu suda bekletmektir, aksi halde kereviz kararır. Rendelenmiş kerevizi yoğurtlu karışıma ekleyin. Ceviz ve nane bu salatanın olmazsa olmazlarındandır. Nane kerevizin kokusunu alır, ceviz ise kerevize çok yakışıp lezzetini farklı bir boyuta taşır. Rendelenmiş kerevizi ekledikten sonra güzelce karıştırın. Salata servise hazır. Yapanlara şimdiden afiyet olsun.